Merhabalar sevgili gençler. A T P ve yapısı ÖSYM tarzı soru çözümlerine direkt bakın iki bin on dört Y G S sorusuyla başlıyoruz. Aşağıda hücreye, e, hücreye kullanılabilir enerji sağlayan bir molekül olan A T P şeması edilmiştir. Soru işaretiyle gösterilen yapı hangisi olabilir? Nükleotit dediği derse bakın burası nükleotit olur. Gitti. Adenin dediği burada. Evet. Riboz dediği burada. Evet. Guanin dediği burada yok. Nükleozit dediği bakın bura. O zaman cevabım E seçeneğinde verilmiş. Yukarıda verilen A T P döngüsü ile ilgili doğruyu arıyorum. Evet, bakalım. Adenozin trifosfat A D P'ye dönmüş. O zaman buradaki olay defosforilasyondur. A D P A T P'ye dönüşmüş, fosforilasyon olayıdır. Fosforilasyonda enerji transfer edilir, endergoniktir. Defosforilasyonda ortama enerji verilir, egzergoniktir. Değil mi? Doğruyu arıyorum. Bütün canlılarda ortak olarak gerçekleşir diyor. A T P üretmeden arkadaşlar fosforilasyon defosforilasyonu gerçekleştirmeden yaşayabilen bir canlı grubu yok. Tüm yıkım olaylarında gözlenir ifadesi var. Arkadaşlar yıkım olaylarında e, burada A T P döngüsü gerçekleşmez. Örneğin sindirim bir yıkımdır. Sindirimde A T P harcanmaz. Değil mi? Öyle değil mi? Difüzyon, osmoz ve hidroliz olaylarında gözlenmez. Evet, doğrudur, gözlenmez arkadaşlar. Hücre dışında gerçekleşmez. Evet, A T P hücre dışına çıkamaz. O zaman burada doğrudur dediği için ikinci soruda benim cevabım ne olacak? E olacak. Öyle değil mi? Üçüncü sorumuza bakalım. A T P sentezi canlılarda substrat düzeyinde fosforilasyon, oksidatif fosforilasyon, fotofosforilasyon olmak üzere üç şekilde gerçekleşir. A T P sentezinin canlılarda farklı şekillerde gerçekleşmesinin nedeni aşağıdakilerden hangisi en iyi açıklar? Şimdi substrat düzeyinde fosforilasyon. Substrat olarak organik bir besinin, organik bir bileşiğin kullanıldığı enzimatik reaksiyonlarda A T P üretilmesi. Oksidatif fosforilasyon dediğimiz olay son elektron alıcısı olarak kullan, e, kullanılan, son elektron alıcısı olarak oksijenin kullanıldığı bir sistemde ki E T S de A T P üretimidir. Fotofosforilasyon ise ışık enerjisinin e, A T P'nin kimyasal bağlarına dönüştürülmesidir. Öyle değil mi?
Bunların neden farklı isimlendiriliyor? Farklı koenzimler? Hayır. N A D'lar hepsinde var örneğin. Son elektron tutucu moleküllerin farklı olması bu son ürünleri farklılığı aslında. Son ürünlerin farklı olması burada e, A T P üretme yöntemlerin birbirinden farklı olmasını sağlamaz. Bakın buraya kullanılan enerji kaynakları farklı olduğu için zaten isimleri farklıdır. Substrat düzeyinde fosforilasyonla glikoz kullanılır. Ee, glikoz difosfat, bir altı difosfat kullanılır. Oksidatif fosforilasyonda N A D ve F A D'ların hidrojen ve elektronları kullanılır. Değil mi? O zaman enerji kaynakları birbirinden farklı olması e, en iyi açıklayan sebeplerden biri. dört. Canlılarda gerçekleşen A T P üretim şekilleri ve yapısı ile ilgili doğru değildir, yanlış arıyorum. Bazı canlılarda fosforilasyon inorganik maddelerin oksitlenmesiyle meydana gelir. Evet, doğrudur. Oksidatif fosforilasyondur. Oksijenli solunumda defosforilasyon meydana gelir. Oksijenli ya da oksijensiz solunumda mutlaka glikolizde A T P harcanır. B de doğru. A T P'nin yapısında azot içeren adenin bazı bulunacak tabii ki. A T P'nin yapısındaki ester bağlarının yıkımı sonucunda A D P molekülü oluşur. Ester bağlarının değil, yüksek enerjili fosfat bağlarının yıkımı sonucu A T P A D P'ye döner ki bu olaya defosforilasyon adı verilir. Substrat düzeyinde fosforilasyon canlılarda en çok görülen fosforilasyon çeşididir. Doğru bir ifade. Cevabımız D seçeneğinde. Beşinci sorumuza bakalım. Yukarıda verilen üç molekülle ilgili A M P, adenozin monofosfat, adenozin difosfat, adenozin trifosfat. Ne arıyorum dikkat edin? Ortaktır. Bakın şöyle düşünün. Burada bir adenin var. Adenine bağlı bir riboz var. Buna bağlı bir fosfat. Bu adenozin monofosfat. Ardından buna bir fosfat daha ekledim. Bu adenozin difosfat oldu. Bir fosfat daha ekledim. Ne oldu? A T P oldu. A T P arkadaşlar adenozin monofosfat, adenozin difosfat ve adenozin trifosfat bütün canlılarda üretilir. Evet. Sentez sırasında su oluşur. Evet, A T P sentez sırasında A D P artı fosfat artı enerji ne oluşacaktır? A T P artı su oluşacaktır. Evet. Sonuçta su oluşuyor. Pürin olarak adenin bazı içerir. Evet. Çift halkalı. Hücre içinde sentezlenir. Üçü de hücre içinde sentezlenir. Cevabım E seçeneğinde. Altıncı sorum. Bir hücrede aşağıda verilen olaylardan hangisinin gerçekleşmesi sırasında K veya L durumlarının gözlenmesi beklenmez? A T P üretilmiş, A T P azalmış. Protein sindirimi sırasında A T P üretilmez, A T P arkadaşlar tüketilmez. O zaman A benim aradığım cevap ama bakalım.
Aktif taşımada A T P harcanır. O zaman L'deki gibi olur. Sinirsel iletimde A T P harcanır. L'deki gibi olur. Fotosentezde A T P üretilir. Bu K'daki gibi olur. Solunumda A T P hem üretilir hem tüketilir. O zaman cevap A seçeneğinde. A T P molekülü ile ilgili doğru yanlış arayacağım. Monosakkarit içerir diyor. Evet, monosakkarit olarak ne var? Riboz var. E, riboz var. Doğru. Glikozit ve ester bağı bulunur. Evet. Bak buraya. Burada bir tane adenin, ardından riboz, bir fosfat, iki fosfat, üç tane fosfat. Glikozit bur- buradaki bağın adı. Glikozit buradaki bağın adı. Ester. Şunlar ise yüksek enerjili fosfat bağlarıdır. Öyle değil mi? Glikozit ve ester bağı bulunur diyor. Dikkat edin. Doğru. üç adet yüksek enerjili bağ değil, iki adet yüksek enerjili bağ var. Yanlış. Yapısında sadece organik moleküller. Hayır. H üç P O dört fosforik asit var. Bu da yanlış olur. O zaman benim cevabım doğru doğru, yanlış yanlış. Yedinci soruda A seçeneği. Bir hücrede gerçekleşen tepkimelerden hangisinin sonucunda A D P molekülüne inorganik fosfat eklenmesi beklenir? A D P'den A, e, A T P üretirken ya da A M P'den A D, A D P üretilirken inorganik fosfat eklenmesi beklenir arkadaşlar. Glikoz, fruktoz, sukroz oluşturmuş. Hayır. Glikoz oksijenli solunumla parçalanmış. A T P burada üretilebilir. Maltozun sindirimde A T P üretilmez. Bana aslında sorduğu yer A T P'nin üretildiği reaksiyonlar. O zaman benim cevabım B seçeneğinde verildiği gibi. Evet sevgili gençler, A T P yapısı ÖSYM tarzı soru çözümlerini videosunda bitirdik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.